Geldik onuncu sorumuza. Diyor ki bize on yedinci yüzyılda aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde Tarhuncu Ahmet Paşa saray masraflarını kısarak Osmanlı'nın devletinin gelir gider dengesini sağlayarak ilk denk bütçeyi oluşturmuştur? Şimdi hep Tarhuncu sorulur. Ben de o yüzden tersten sormak istedim bu soruyu. Tarhuncu Ahmet Paşa Osmanlı'nın ilk denk bütçesini on yedinci yüzyılda dördüncü Mehmet döneminde oluşturacak. dördüncü Mehmet aynı zamanda Avcı Mehmet olarak bilinir dostlarım. Genç Osman, Osmanlı'nın ilk ıslahatçı padişahıdır. Yine on yedinci yüzyıl bu yönüyle gelir. dördüncü Murat biliyorsunuz içki tütün yasağı, Koçuname, Koçuna, Koçi Bey Risalesini hazırlayacak. dördüncü Murat'a sunacak. Bunun dışında Lagari Hasan Çelebi, Hazarfen Ahmet Çelebi gibi uçmakla ilgili çalışmalar yapan adamlar da bu dönemde yaşıyor. Birinci Ahmet denildiğinde bir içki ve tütün yasağının ilk defa bu dönemde uygulandığını bir bil, bir de Ekber ve Erşet kuralını getiriyordu. Veraset sisteminde değişiklik yapılıyordu. Üçüncü Ahmet zaten on sekizinci yüzyıl padişahı, on yedinci değil, Lale Devri'nin olduğu dönem. Buraya girmeyeceğim uzun uzadıya. Burada sorumuzun cevabı dördüncü Mehmet olur.